Çağatay kay. Kay annem, otur kay. Çağatay otur kay.
Anne şimdi bak. O şu boru kaydıraktan kayayım.
Tamam kay.
Kolay.
Hadi yürü bakalım hamster gibi. <laughs>
Ben sırla koşuyorum.
İple geri in anneciğim. İple geri in. İpten destek al, geri in. Dikkatli ol. İpten destek al aşkım. Çağatay sen yapabil. Çağatay bir denesin ha oğlum. Yakala koçum. Korkma korkma korkma. Aa, süpersin aşkım. Süpersin annem.
Anne bir daha.
Hadi bir daha sıkı tutun.
Anne.
Hadi. Düşürdüm seni ya. Hadi asıl.
Anne biraz biraz sana biraz.
Hadi.
Anam.
Gel. Oo, aslanım benim ya. Aslanım benim ya. <laughs> Boyundan büyük işler yapıyorsun Çağatay.
Bir daha.
Mete şuraya da şuraya da girebilirsin herhalde. Burası kapalı mı? Ha, büyükler içinmiş. Tamam.
Oy.
Anneciğim şunu yapsana, çok güzel olur.
Yapamıyorum.
Hadi yap bir dene.
Seni.
Ben getiriyorum, benim için yap hadi.
Sen.
Sıkı tutun, şuraya bacaklarını koyacaksın, tamam mı? O seni Survivor'daki gibi böyle bu tarafa alacak. Bak bunun gibi. Gel Çağatay. Çık sen oradan Çağatay. Bak getiriyor o kadar. Hiçbir şey yok. Boks yapıyor. Woohoo! Mete! Yes! Çağatay gel sen de kay. Mete, Çağatay koru. <laughs> Kaleni koru oğlum. <laughs> Yuhuu! Devam et Çağatay. Çağatay pes etti. Ya. <laughs> Babası kalede yoktu. Kaçak var burada babası. Çağatay orası kapalı anneciğim.
Hayır ben
Kapalı. Kapalı aşkım gel. Gel başka bir şeyle oynayalım gel. Bak orada Yunus balığı var, gördün mü? Evet. Gel kart al babadan. Babadan kart al. Babadan kart al anneciğim.
Hayatım çok güzelsin. Ölürüm.
Ama nasıl işte?
Aşkım benim ya.
Eğlendiler bırak ne yapalım.
Evet.
Metehan iyi misin?
Güzel ama ya, değil mi? Bayağı büyük.
Uygun da hayatım. Çok da elli lira koymak gibi bir şey yani.
Evet, elli lira bayağı oynadılar.
Tamam. elli liraya on beş liraya verdi hayatım. altmış beş lira oldu şey.
Ha öyle mi? Şeydeki gibi, Bursa'da.
kırk lira oraya verdim, yirmi beş lira burada verdi oraya.
Bursa'daki gibi.
He. Bakacağız oğlum.
Oo, bir de oyuncak istiyor beyefendiye bak.
Metehan daha içinde var, biraz daha kullan, tamam mı?
Canavarları vuracaksın annem. Vur annem vur.